Rüzgar'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alya'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Derin Deniz hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok enerjik gördüm seni, hayırdır?
Çok heyecan. Soğuk bir tatile gidiyorum. Kış tatiline çıkıyorum.
Nereye gidiyorsun tatile? Hayırdır, bavulunu da getirmişsin.
Kay tatili.
Efendim?
Kay tatiline gideceğim.
Karlı bir yer mi burası?
Karlı bir yer.
Bavulunu kim hazırladı?
Annem hazırladı. Annem hazırladı. Annem hazırladı.
Sen gördün mü ne koyduğunu?
Hayır.
Hadi aç bakalım bavulu bizim gözümüzün önünde. Aç bakalım. Hop. <laughs>
Au.
Kazak. Açar mısın onu şöyle bir?
Düğmeli kazak.
Vay, bu kazak galiba sıcak tutuyor, ondan mı?
Ha, bu yası tersiymiş, bu yası düzü. Anne bana kokoş tayt koymuş.
Peki, şahane. Kokoş ama kalın galiba.
Tabii ki de kar tatiline gidiyorum. O kadar büyük ki.
Aa.
Çok büyük, 6 yaşındayım ya.
Başka ne var?
Pantolon.
Bakalım.
Açayım. Hay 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 hay.
Harika.
Ben bu kartopu oynarken pantolonumu, kazağımı, beğeni atkımı takıyorum.
Bunları mı kullanıyorsun?
Takıyorum, evet.
Başka ne var Alya'cığım? Oo, çok güzel.
Benim her şeyim kokoş besli abla.
Çok güzel yalnız. Kokoşlar ama kalınlar. Bence bu kar tatilinin en güzeli sen olacaksın. Ne dersin?
Evet. Var.
Vay, süper. Karda oynarken, kayak yaparken üşüme diye. O bayağı kalınmış. Atkın Beren falan nerede, ben göremedim.
İlk önce atkımı göstereyim.
Vay, çok eğlenceliymiş. Atkını bir dola bakayım boynuna. Oo, bakayım o ne? Ay çok güzelmiş rengi. Tak bakalım.
Başka ne varmış? Eldiveni var. Taktım.
O biraz garip durdu sanki Derin Deniz. Niye?
Yok.
Vay, çok tatlı.
Üşümeyeyim diye annem her şeyi düşünmüş.
Hani Beren nerede?
O da şimşek mafili.
Vay, tak bakalım onu da.
Ay ay ay. Al. Al. Biraz büyük oldu kafam. Bu kadar oluyor. Bu kadar.
Rüzgar'cığım şu an gerçekten tam bir kayak tatiline gidecek pozisyona girdin.
Ama bu kadar oluyor.
Ay, her şeyin de pembeli membeli falan ya.
Bunu da takayım ben.
Tak.
<laughs>
Başka ne var?
Ah.
Vay, Hipp, organik ahududu, elmalı, muzlu meyve barı. Sen sever misin bunu?
Evet. Ben normalini sürekli yiyorum.
Gerçekten mi?
Evet.
Sen daha önce Hipp organik ahududu, elmalı, muzlu meyve barı yemiş miydin?
Yemiştim. Annem hep bana bunu alıyor.
Ben kayak yaparken bunları cebime koyacağım.
Neden?
Dinlenince yemek için, enerji toplamak için.
Çünkü kay oynarken enerji harcayacağım için cebime koydum. En çok bunu seviyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim sana. Bu ahududulu, elmalı, muzlu ya bu bar. Sen ahududu sever misin?
Bayılayım ahududuya.
Hiç denemedim.
Hiç yemedin mi daha önce?
Evet.
Gerçekten mi? Faydalarını biliyor musun?
Onu da biliyorum ama ben bu iplerin hepsini çok seviyorum.
Faydalarını biliyor musun birkaç tane?
Biliyorum. Kanımızı temizler, çiş yaptırır, enerji verir.
Başka ne var? Vay! O neli?
Elmalı muzlu. Muz, elma.
Bravo! Çünkü bu Hipp organik yulaflı, elmalı, muzlu meyve barı.
En sevdiklerimden biri de bu.
Peki bunun içinde elma ve muz var. Bana muzun birkaç tane faydasını söyleyebilir misin?
Evet, çocuklara enerji verir. Kalbi iyi gelir.
BC vitamini var. Saçları güçlendiriyor.
BC vitamini var. Bir de saçları güçlendirir.
Senin saçların o yüzden mi bu kadar böyle bol bol?
Evet.
Çıkar bakayım bereni, şu saçlarını bir görelim. Muz yiyen çocuk. Vay, işte muz yiyen çocuk.
Bizi tok yapar. Anne diyor ki cildimize iyi geliyormuş.
Evet, o yüzden annen çok güzel, sen de çok güzelsin değil mi? Saçlara bak dostum, çok havalısın. Kaç günde bir muz yiyorsun, anlat bakalım.
Milyonlarca.
Maymun musun sen?
<laughs>
Nasıl milyonlarca?
Ya da milyarlarca.
Elma sever misin?
Evet.
Elmanın faydalarını biliyor musun?
Evet.
Hadi söyle bakalım bir tane bana.
C vitamini var.
Bravo, tebrik ediyorum seni. Sen yulaf sever misin?
Severim. Anne kahvaltıda yulaf yiyor.
Sen yiyor musun yulaf?
Bazen yiyorum.
Peki yulafın faydalarını biliyor musun?
Biliyorum.
Ne faydası var?
Saçlarımı güçlendirir. Bağırsaklarımı çalıştırır. Kemiklerimizi güçlendirir.
Bakayım senin kemiklerine. Oo, gerçekten çok güçlü gördüm seni Alya. Evet Rüzgar'cığım, başka ne var bavulunda atıştırmalık?
Bu.
Aa, Hipp organik yaban mersinli pirinçli bebek gofreti.
İşte bunu yemedim hiç.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman aramızda sır olabilir. İstersen paketi açabilirsin. Çaktırmadan bavulun içine geri koyarız annenin haberi olmadan.
Eldivenlerimi çıkarayım istersen. Benim
Ben bantlarım onu, bantlarım.
Bantlar kolay çıkar.
Sen sürekli hipp mi yiyorsun? Ne yapıyorsun? Ben anlamadım.
Annem sürekli alıyor, çekmeceye koyuyor.
Peki yaban mersini sever misin?
Yaban mersin severim ama çok ekşi geliyor.
Yaban mersinin faydalarını biliyor musun?
Evet.
Hadi bana birkaç tane söylesene ya.
Kalbime iyi gelir. Kemikleri güçlendirir. Dişleri güçlendirir.
Kemikleri ve dişleri güçlendiriyor. Hafızayı güçlendiriyor.
İshali yok eder. Bir de dedem şeker hastası sürekli yaban mersini yiyor. Sürekli anne bana yaban mersini yediriyor.
Çok doğru yapıyor biliyorsun değil mi?
Evet.
Şeker hastaları çünkü yaban mersini yiyebiliyorlar. Orada bir atıştırmalık daha var bavulun içinde galiba Rüzgar. Ona da bir bakalım. O ne? Aa, Hipp elmalı pirinçli bebek gofreti. Bu da organik. Hepsi organik zaten bunların.
Bizim evde bir sürü var. Çocukluğumdan beri hep yiyorum.
Biliyorum tabii, sürekli yiyorum.
En çok yediğim bu.
Annem dedi ki bunların hepsi doğalmış.
Uy, ay, uy, uy, oh.
Kar tatiline gidiyorsunuz diye atıştırmalıklarını koymuş, kazaklarını koymuş, kokoş kokoş, üşüme diye bereni, eldivenlerini koymuş. Peki suyu niye koymuş?
Annem hep bana bu sudan içiriyor. Bebekler ve küçük çocuklar bizim için çok faydalı.
Bu su çocuklar için yapılmış biliyor musun?
Nasıl yani? Sadece çocuklar için su mu olur?
Vallahi Hipp yapmış işte.
Annem bu sudan bile çorba bile yapıyor. Çay da yapıyor.
Evet, başka ne var?
Bu.
Aa, çok enteresan.
Bu.
Allah Allah. Hipp Milk losyon. Bunu ne yapacaksın Rüzgar?
Kay oynamam bitince süreceğim vücudum çatlamasın diye. Kayak yaparken vücudum üşüyecek. Hem otelimde geldiğimde süreceğim. Hem de banyodan çıkınca süreceğim.
Soğuk olunca yıkanmak için böyle vücut çatlıyor ya, çatladıktan sonra gidip odaya süreceğim.
Cildi tazeler. İçinde kötü kötü yağlar yok. Reklamcılar yok. Bizim çocuk vücudumuzun için yapılmış.
Sen bunların hepsini nereden biliyorsun?
Bunların hepsi annem anlattı bana. Arada birazcık sürebilir miyim?
Tamam, sürebilirsin ama bunu da annenle lütfen paylaşmayalım, kızabilir bize. Aç birazcık sür, tamam. Çok azıcık ama çaktırma.
İçinde kötü yağlar yok.
<laughs> Başka ne var Rüzgar?
Bu.
Bakayım o ne? Alya bunu açmayalım artık istersen. Vallahi annen anlayacak yani. Bence açmayalım.
Dudak kremi.
Allah Allah. Organik dudak nemlendiricisini niye annem bavuluna atmış olabilir? Bir tahmin yürüt bakalım.
Karda soğuk olunca dudaklarım kuruyor, onları böyle yapmak için.
Dudaklarım çatlamasın diye.
Bravo.
Oynamam bitince karda bunu süreceğim. Yani şöyle.
Ben bunu biliyorum. Bunu daha önce kullanmıştım.
Bunun faydasını biliyor musun?
Tabii ki biliyorum. Bizim bakımlı olmamızı sağlar. İçindeki her şey organik. Biz çocuklara hiç zarar vermiyor. Koruyucu yok. Organik.
Organik ne demek Alya?
Gerçek olmak demek. Doğal olmak demek. Hiple içinde hiç kötü bir şey yok. Hepsi bir çocuklar için yapılmış.
Vallahi Rüzgar'cığım tebrik ediyorum seni ve anneni. Gerçekten şahane bir bavul hazırlamış. İçinde her şey var. Sen bu kar tatilinde üşümeyeceksin. Vücudun soğuktan zarar görmeyecek ve aç kalmayacaksın, susuz kalmayacaksın değil mi?
Evet.
O zaman annene söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet. Canım annem, seni çok seviyorum. Her şeyi bavula istediklerimi koymuşsun. Anneciğim ben de seni çok seviyorum. Çok güzel hazırlamışsın.
Canım annem, seni çok seviyorum. Bana bu kadar şey hazırlamışsın.